Hepsize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sabah kalktığımda çiçeklerimi sulamaya çalıştığımda bir şey fark ettim. Bir çiçeğim eksik ve pencereden aşağıya baktığımda çiçeğimin düşmüş olduğunu fark ettim. Itır arkadaşlar. Güneş alması için pencerenin önüne koydum. Itırın çiçek açması için bu dönemde, bahardayız şu anda. Biraz sabah güneşini alması gerekiyor. Sabah güneşini ya da güneş hiç almazsa o yıllar açmayabiliyor. O dönem açmayabiliyor. Biraz güneş alması gerekiyor. Bakın saksı kırıldı. Ve Allah'tan şöyle baktığımda şöyle kök. Çiçekte bir zedelenme olmadı. Özellikle bakın şunu göstereyim size. Itırım çiçeği durdu bakın. Çiçek açmaya başlıyor. Çok güzel lila rengi çiçek açıyor. Şimdi buna baktığınız zaman o sararan yaprakları koparabilirsiniz diyebilirsiniz ama çok güzel kokuyor. Hani özellikle kurumasını ben bekliyorum. Kurunca alıyorum, bir kenara koyuyorum. Böyle kırılan saksılarımızı nasıl değiştirebiliriz? Evet bakın, önce saksımızdan çiçeğimizi zedelemeden, sarsmadan çıkarmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, kırabiliyorsanız kırabilirsiniz de. Mesele bunu çıkartabilmek. Bakın. Çıkardım arkadaşlar. Bayağı köklü ve ince köklerden oluşuyor ıtırımın kökleri. Önce biraz dip taraflarını ovalıyorum arkadaşlar. Yeni toprakla, saksıdaki toprakla uyum sağlaması için köklerinde bir zarar olmadı. Ama bakın normalde ben toprak eklemesi yapacaktım buna. Evet şöyle. Evet arkadaşlar, saksıma toprak ekledim. Toprak biraz dip taraflarına koydum. Evet ve böyle ortasına yerleştiriyorum arkadaşlar. Toprak ekliyorum kenarlarına. Odunsu yerlerini biraz kapatmaya çalışıyorum. Azerbaycan'dan yazan arkadaşlarımız oluyor. Onlar Etirşah ismin olduğunu söylüyorlar. Çok güzel bir kokusu var. Limona benzeyen harika bir kokusu var. Evet, çok güzel de çiçek açıyor. Ben özellikle zor bulduğum çiçeklerimi yedekliyorum. Bunu da yedekledim. İki tane geçen yıl yedeklediğim, fidelediğim ıtırım var. Ve onlar da çok güzel büyüdüler. Can suyumuzu da dökelim. Suyu seviyorlar arkadaşlar.
Evet, son hali böyle. Ben biraz daha şanslıyım. Hani dalları kırılmadı. Büyük boyda olmasına rağmen ikinci kattayım. Çok bir sarsılmadı. Ama eğer çiçeğiniz sarsılmışsa hani küçük çelikler yoluyla çoğaltabilirsiniz herhangi bir çiçeğinizi. Diğer ıtırlarım da burada geçenki fidelediğim arkadaşlar. Onlar da büyüdüler. Ve çok fazla tepesini, en tepesini kırınca çok fazla filiz verdiler. Tabii bu ayda siz tepesini kırmayın çiçek döngüsü, çiçek döneminde. Umarım çiçek açtığı zaman da bir çekim yaparım ıtırlarımı. Itır ben çok seviyorum. Bir güneşi seviyorlar arkadaşlar. Ama siz de saatlerce uzun bir güneş alan bir yere koymayın. Serinde de büyüyorlar ama çiçek açması gecikebiliyor. Evet, en son çekimde bunları ben paylaşamamıştım. Menekşelerimi de göstereyim. Evet, diğer yavru menekşelerim de burada. Artık menekşelerim de çiçeğe durdular. Evet, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama beyaz menekşem de çiçeği durdu. Bakın. Bu yavruları da hani en kenarına koydum. Büyümeleri için çok küçükleri diğer çiçeklerinizin kenarına dikebilirsiniz. Evet, buna da koydum. Böyle yaprak güzellerime koydum arkadaşlar. Evdeyiz. Zorun olmadıkça dışarı çıkmayalım arkadaşlar. Evet, ben günde bir kere dışarı çıkmaya çalışıyorum. Bu zor günlerde eminim canınız sıkılıyordur. Benim de çok canım sıkılıyor. Çiçeklerle uğraşıyorum. Evi temizliyorum, düzeltiyorum, perdeleri yıkıyorum, bir şeyleri silmeye çalışıyorum. Ama evime tabii ki misafir gelmiyor. Düşünün, bayram temizliği gibi temizlik yapıyorsunuz ama evinize misafir alamıyorsunuz ya da gelmiyor. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Hepinize selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.